Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler.
Pınar'cığım afiyet olsun ama bilemedim.
Ha. Neyi, ne oldu?
Yani bilemedim.
Neyi bilemedin?
Makarnayı yani son zamanlarda çok kilo aldım, farkında mısın?
Hı.
Ben böyle düşünüyorum.
Aldı aldı net aldı. Öyle bak.
Şu ağzındakini bitir, öyle lafa gir ya. Bu ne heves? Aa, arka... <laughs> Bir de bir şey söyleyeceğim. Aldım, almadım size ne?
Aldın canım. O gri eteği niye giymiyor mesela, değil mi?
Aa, doğru.
Almadıysan.
O kalem etek değil mi?
O, o tabii.
Aynen öyle. Saçları da kötü bu ara bunun. Pırasa gibi.
Siz hayırdır ya bir anda şey bağladınız Best Model jürisine. Size ne benim kilomdan, saçımdan arkadaşlar, lütfen.
Ya biz senin iyiliğin için diyoruz Pınar.
E bunun da elini düşünün. Şunun göbeğe bak, davul gibi olmuş.
Hı. Kızım erkeğim ya ben. Yakışıyor bana bir kere göbek. Beyler söylesenize.
Evet.
Evet, evet.
Göbek erkeğin şanındandır desenize ya.
Yani.
Doğru, doğru.
Kadına yakışmıyor göbek.
Ee, dedi Göbekli Tepe.